Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Yaman'la Seher arasında çok kötü günler yaşanmaya devam ediyor. Dosyaların ortaya çıkması her şeyi mahvetti. Yaman çok kızgın durumda ve Seher'e çok kötü davranmaya devam ediyor. Yeni bölümlerde aşk dolu güzel sahneler beklemeye devam ediyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.